Hoş geldiniz. Bu bir av videosu değil arkadaşlar. Bu BK38'in 38 Kro'nun Kanoport'un getirtmiş olduğu, aynı zamanda çift parçalı kanolar için genel olarak gösterebileceğim bir birleştirme montaj rehber videosu olarak değerlendirebiliriz. Kano size geldiğinde iki parça olarak geliyor. İki ayrı kartonda geliyor. Paketlenmiş, çok güzel, korunaklı bir şekilde gelmiş oluyor. Siz şu yuvaları birbirine önce bir geçiriyorsunuz. Bunları açmak için önce şu gördüğünüz mandalı yukarı doğru itiyorsunuz. Ardından şurayı kaldırıyorsunuz. Bakın şu an kalkmıyor mesela. Bu bir güvenlik. Deniz içerisinde bir güvenlik. Hiçbir şekilde kalkmıyor ki bunu buradan çıkarmasın. Şunu itiyoruz. Bunu kaldırıyoruz. Kaldırıyoruz. Ve bunu şimdi tabii sokmamız gerekiyor. Evet. Buraya bakın giriyor. Görüyor musunuz? Şurada bir yuva var. Buraya giriyor ve bunu kapatıyoruz. Bunun gerginliğini de şu şekilde ayarlıyoruz. Bunu çevirerek bunun gerginliğini ayarlayabilirsiniz. Ne çok sıkı olacak ne de çok gevşek olacak. Bakın şu an hala biraz sıkı. Biraz gevşetebilirim. Şu anda biraz gevşek oldu. Evet, şu an gayet iyi. Burayı birleştirdik. Geçiyoruz diğer tarafa. Aynı şeyi <clears throat> buraya da yapıyoruz. Açtık. Şuraya getirdik ve kapattık. Şimdi sadece burası değil, altında da aynı şey var. Kanoyu kaldırıyoruz. Tabii ben denize bir girip çıktığım için biraz ıslandı. Evet, aynı şeyleri arkadaşlar buraya da yapıyoruz. Yani bunu kumsalda yapmak zorunda değilsiniz. Bakın şöyle geçirdiğim zaman yaptığımda üçünü de aynı şekilde birleştiriyorsunuz. Üçünü de aynı şekilde birleştirdikten sonra artık kanonuz hiçbir şekilde çıkamayacak. Yani kanonuz artık sağlam bir şekilde duracaktır. İlk göstermek istediğim şey, kano size geldiğinde dostlar, şurada bir demir göreceksiniz. Onu çıkartıyorsunuz. O bir işinize yaramıyor. Onun içerisinden şöyle bir tane şey çıkacak. Koltuğumuzun şu gördüğünüz vidaları birinci yuvaya şöyle takıyoruz. Çeviriyoruz. Ben tam geçirmeyeceğim. Evet. Diğeri de şuradaki yuvaya. Şu biraz böyle gelebiliyor. Esnek. Bakın içerisinde lastik var. Eğer dar kalırsa bunu çekip öyle takabilirsiniz. Bu zaten onun için yapılmış bir şey. Ben çekiyorum biraz. Evet, geçiriyorum. Daha sonra ben evde unutmuşum bu avda. Kartonlarınızın içerisinden şuraya geçireceğiniz bir şey çıkacak. Şuraya geçireceğiniz bir şey çıkacak. Burayı yerleştiriyorsunuz. Daha doğrusu önce buraya vidalıyorsunuz. Bakın burada ikinci geçme menteşeleri var. Onu buraya vidalıyorsunuz. Daha sonra bunu onun içine geçiriyorsunuz. Tabii bunun pozisyonunu ayarlayıp. Benim boyum en öndeyken yetiyor. Daha uzunsanız biraz daha geriye doğru artık kendinize göre şöyle pozisyon. Zaten bol bol geniş geniş yer var bakın. Bayağı istediğiniz gibi açınızı boyunuza göre ayarlayabilirsiniz. Daha sonra koltuğunuzu bunları zaten sıktığınızda sadece önü bile sıksanız koltuk hiçbir şekilde oynamıyor.
Şu anda oturmaya hazır bir şekilde duruyor. Gelelim pedalımıza. Pedal biraz ağır bir pedal ama çok sağlam bir pedala benziyor. Çok kaliteli bir ürüne benziyor. Şimdi öncelikle şurayı, şu kısmı, bu kısmı oynayacak. Bu kısmı buraya geçirdik. Şöyle şuraya yatırdık. Şu mandalları kilitlediğimiz zaman bu buradan artık çıkamayacak arkadaşlar. Denize girdiğimizde de denizin içerisine nasıl indirdiğimizi göstereceğim size. Şu sizin suyla olan bağlantınızı tamamen kesiyor arkadaşlar. Bunu kaldırıyoruz. Şunu daha önceden şuraya takmıştım zaten. Bakın. Şöyle pervaneyi düzleştiriyorum. Kaldırıyorum hafif. Hop. Kendi kendine aşağıya iniyor. Bunun içindeki suyu boşaltıyoruz ve bunu takıyoruz. Şuradaki iplerimizi geçiriyoruz ve artık suyla herhangi bir bağımız kalmıyor. Arkası için ben şöyle bir ürün kullanıyorum. Yani bunu burada da kullanabilirsiniz bu arada. Oraya da bir tane koyabilirsiniz. Şuraya da bir tane kamış koyabilirsiniz. Farklı farklı şeyler de yapabilirsiniz. Ben böyle bir ürün kullanıyorum. Bunu şu lastiklerin arasına koyup şu şekilde yapıyorum ki hiçbir şekilde hareket etmesin, düşmesin. Dümen kolumuz burası. Denizden çıktığınızda dümen yukarıda olsun arkadaşlar. Sağa çekersiniz, sola çekersiniz, zorlarsınız, kırılır. Bakın bunun burada çok değişik bir kilit sistemi yapmışlar. Şöyle aşağı indirdiğinizde zaten içeri gidiyor. Bakın indi aşağıya pedal. Çektiğiniz zaman da biraz kuvvetli çekiyoruz. Yukarıya doğru yapıyoruz. Bakın bıraktığınız anda şurayı zaten kısıyor. Dümen havada duruyor. Bu şekilde burada kalabilir bu. Buraları sahte kutularınızı koyabilirsiniz. Sığıyor. Şuraya küçük sahtelerinizi koyabilirsiniz. Ben buraları livar yapıyorum. Hatta böyle burada bir balık var. Lokum normalde ama kırmızı bir lokum, değişik. İlk defa gördüğüm için aldım. Size de göstermek için. Bir tadına da bakacağım. Değişik bir, normalde almayacaktım bugün balık. Ama hem büyük hem değişik bir rengi var. Bakın şuradaki tıpayı açarsanız denizin içerisinde yani neredeyse %80'i doluyor. Üstüne taşmıyor hiçbir şekilde. Kapattığınızda da o balıklar burada. Zaten benim avlarımda görmüşsünüzdür. Bir süre daha, bayağı bir süre daha yaşıyor. Aynı şey şurada da var. Aynı zamanda şundan geliyor. Bununla beraber geliyor bu arada. Şu yuvasıyla beraber geliyor. Bunu buraya takabiliyorsunuz. Buraya da bir kamış koyabilirsiniz. Bunun bir kilit sistemi var. Onu da göstereyim size.
Bakın şu an mesela ben bunu koyamam. Şu an kilit sistemini açtım. Bunu buraya yerleştirdim. Evet, burayı ittirdiğimiz zaman artık bu hiçbir şekilde çıkmıyor arkadaşlar. Burayı yaptığımız zaman da şöyle kaldırdığımızda artık çıkartabiliyoruz. Ben genelde şurayı kullanıyorum bunun için. Buraya koyuyorum av sonlarında. Kilitleyip kapatıyorum. Burada bölmelerimiz var. Bardaklık, yemler için, bez için ne koyuyorsanız. Tıpaları girerken bence açık bırakın. Su girdiğinde geri çıksın. Çünkü içeriye böyle su dolma, havuz olma gibi bir durum olmuyor. İlk başta dalga olduğu zaman videomda görmüşsünüzdür. Bir doluyor ama hemen geri boşalabiliyor zaten. Ben çok da sorun yaşamadım. Ön tarafta boş bir alanımız var. İşte avdan sonra suyu içine su girmişse dökebiliyorsunuz. Aynısı arkada da var bakın. Evet, burada çok geniş bir alanımız var. Tabii sizin boyunuza göre de değişir bu. Ben mesela en önde kullanıyorum. Boyum 1.72. Arkaya bir tane dolap koyabilirim. Yani yaz sıcağında mesela atıyorum açıldınız. Hava sıcak. Balıklarınızı muhafaza edeceksiniz. Buzlu bir dolap, buzlu sularınızı koyabileceğiniz bir dolap, yalıtımlı bir dolap koyabilirsiniz. Termosunuzu yanınıza alabilirsiniz. Şimdi bunlar çok soruluyor. Yine sorulacaktır. En baştan söyleyeyim. Ben bu ürünleri, balık bulucu aynası ve ekranı için olan ürünleri İngiltere'den arkadaşıma sağ olsun getirttirdim. Buradan tekrar teşekkür ediyorum Ali abi. Teşekkür ediyorum buradan. İzliyorsan eğer. Railblaza ürünleri bunlar. Ya bu bir reklam değil. Kullandığım için. Çünkü başka şeyi yok. Muadili yok. Şu anda mecbur. Bu zamana kadar eğreti şeyler kullandım hep böyle kendi çözümlerimi ama bu en sağlamı bu oldu. Şunlar side port, işte start port, bunları yerleştiriyoruz. Aynı şekilde kilit sistemleri var bakın buradan kilitlediğiniz zaman hiçbir şekilde düşmüyor. Bunu da buraya takıyorsunuz. Ondan sonra bunu da kilitlediğiniz zaman düşmüyor. Ben bu kabloyu şöyle önde tutuyorum. Şuraya koyuyorum şöyle. Bağlıyorum. Akümü de orada arka tarafta muhafaza ediyorum. Kabloyu alttan geçirip arka tarafa verdiğimde sorun yaşamıyorum. Genel görünüm bu. Şimdi arkadaşlar Kanoport'un getirdiği iki farklı şey daha var. Sizlere onları da göstereceğim. Gelelim, ben bu kanoyu dengeleyici olmadan kullanmak istemiyorum. Güvenemiyorum. Daha dengeli olsun. Yani dengeli aslında ama ben güvenemiyorum. Dengeleyicilerle kullanmak istiyorum diyenlere. Dengeleyicileri aldığınız size nasıl geliyor? Şu demirler takılı olmuyor. Yani şu bir parça olarak geliyor. Bir bütün. Şu bir parça olarak geliyor. Aynısından bir de diğer tarafta var.
Şimdi öncelikle şu bölümde sabit oluyor, biraz sıkılı oluyor. Bunu biraz gevşetiyorsunuz. Bu oynar hale geliyor, tamam mı? Çünkü şurayı kapatacak, birazdan anlatacağım. Buraları vidalıyorsunuz. Yani bunu ava giderken açabilirsiniz de. Hazır böyle de götürebilirsiniz. İlla çıkarmak zorunda değilsiniz bir kere bağladıktan sonra. Burayı vidaladınız sıkı bir şekilde. Bakın şuraları da göstereyim. Sanıyorum burada bir depolama alanı var. Hani çok güzel yapmışlar. Buraya su girmez zaten. Şöyle bir şey yapmışlar. Çok güzel. Aynısından diğer tarafta da var. Yani bilmiyorum telefon konulur mu ama cüzdan müzdan falan saklayacağınız bir şeyler buraya konup kapatılabilir yani denizde. Ardından şurayı kilitliyorsunuz. Açılmıyor zaten. Evet, şimdi nasıl yapıyoruz? Dediğim gibi şurayı açtık. Şunu gevşettik. Bu sıkılı halde gelir. Şöyle. Bunu oynatamıyor olursunuz. Önce bir şunu şöyle açarsınız. Ve artık oynayabiliyor olur. Ne yapacağız? Birincisi içerisinden bir alyan çıkıyor arkadaşlar. Yine bunlar hazır geliyor zaten. Alyanı çıkartıyoruz. Vidaları falan da içinde oluyor zaten. Şu vidaları da hep içinde oluyor bunun. Ben taktım daha önce. Şurayı bir çıkartıyoruz. Evet, burayı söktük. Zaten çok çabuk hemen sökülüyor. Bunu buraya taktık. Şunu da tabii bunu pozisyonuna alıyoruz. Vidayı da alyanla şöyle iyice sıkıyoruz. Öbür tarafa da içerisinden çıkan arkadaşlar vidalar var. Görüyorsunuz. Bunu da burasına sıkıştırıyoruz. Şimdi kapatalım. Bunu da burasına sıkıştırıyoruz ve bu artık oynamıyor. Siz bunu denize girdiğinizde girerken ister şu şekilde kaldırıp girin, ister yatırıp girin ama bunu ne yapıyoruz? Pozisyonunu ayarladıktan sonra sıkıyoruz ki artık oynamasın. Tamam. Aynı şeyi diğer tarafa yapacağız. Bu taraf tamam. Tabii şunu da bir geçireceğiz. Bu bu şekilde geliyor. Şunu önce biraz gevşetiyoruz. Başta bir çözemedim de sonradan anladım. Siz hemen zaman kaybetmeyin diye ben söyleyeyim. Onu gevşetince buraya giriyor. Bakın burayı gevşetmezseniz şuraya girmiyor. Bunu bir soktuk buraya. Şu oltamızı bir buradan alalım. Evet, geldik bu tarafa. Yine mecburen önce şunu bir söküyoruz. Ondan sonra yine bunu gevşetiyoruz. Şunu içine sokuyoruz ve Şu buraya denk gelecek şekilde olana kadar, buraya denk gelene kadar bunu içerisine sokuyoruz. Şu an iyi. Ve bunu sıkıyoruz. Bu tarafı da sıkıyoruz arkadaşlar ki bunun içinden çıkmasın. Siz tam sıkarsınız. Ben hafif gevşek bıraktım. Sadece gösterdiğim için. Ne yapıyoruz? Yine buraya vidamızı şöyle sıkıyoruz. Ondan sonra tekrar lastiklerinizi geçirirsiniz zaten. Tamam, şöyle geçirelim. Güzel görünsün yine. Evet, lastiklerimiz geçti. Yine buraya çantanızı sıkıştırabilirsiniz bu arada. Burada yer var hala. Şu lastikleri kullanarak şunları da kullanabilirsiniz. En son bunun da pozisyonunu ayarlayıp şunu, mandalı sıkıyoruz ve artık sapasağlam bir şekilde şu şekilde denize girebiliyor oluyorsunuz. Aynısı burada da var. Bakın şunu da göstereyim. Bu tarafta da var aynısı. Buraları depolama alanı olarak kullanabilirsiniz. Bunlar çok güzel malzeme. Yani kanoyla aynı malzeme mi bilmiyorum ama muhtemelen aynı malzemedir. Yani işin teknik detayını bilmiyorum. Çok güzel. Sağlam malzeme. Şişme değil. Şişme olmaması bence daha büyük avantaj. Küreği takarken şimdi şöyle bir şey oluyor. Şuraya denk geldiği için, ben balık bulucu taktığım için hafif şöyle üstüne alıyorum. Şunu da şöyle geçirdiğim zaman herhangi bir problem yaşamadım ben. Bu şekilde kalabiliyor. Ege bölgesindekiler hatta tek tarafını kullanıyor küreğin. İki tarafını bile kullanmıyorlar ama bizde lazım olur. Bizim deniz biraz böyle hırgür hareketli. Son olarak sizlere bir tane bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bakın burada bir şey var. Bu böyle küçücük arabanızda, kanonuzda yanınıza alabileceğiniz bir çadır poşeti gibi bir şey düşünün. Çadır brandası. Şimdi bunun içinden şöyle ipler çıktı. Bir de şu kumaş çıktı. Ve bir de şöyle çadır kuranlar bilir. Şöyle bir şey çıktı. Evet, bunu açtık. Hemen zaten kendi birleşiyor. Bakın. Hemen kolay bir şekilde birleşiyor. Şeklini alacak kendi. Bakın birçok yeri kendi girdi zaten.
Evet, şeklimiz bu arkadaşlar. Şeklimiz bu. Kendi kendine şeklini alıyor. Buna ne yapıyoruz? Ha, bunu denizde yapabilir misiniz bilmiyorum. Denizde ben denizde yapmayı denemedim. Bence karada yapın daha mantıklı olur. Çünkü geniş bir şey. Bunun içine geçireceğiz. Bu bir gölgelik arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle açalım bir. Evet. Şuraya girecek o demirin oval kısmı. Oval kısmından bakın şu döndüğü kısmından içeriye geçiriyoruz. Şöyle tek elle tuttuğumda ben geçirebiliyorum. Bakın şöyle şuradan birleştirdim, kıstırdım. Şu an çok kolay bir şekilde bakın. Gördünüz mü? Çok kolay. Bıraktığınızda geriyor zaten. Bu kadar. Yani bence bu denizde bile yapılabilir. Zorlarsanız denizin içerisinde bile hani yanınıza alırsınız, güneş çıkar, takabilirsiniz. Peki bunu nereye takacağız? Nereye takacağız? Şu yuvalar var ya, kamışlıklar. Birini oraya geçirdiniz. Birini buraya geçirdiniz. Olay bu. Şimdi geldik iplerine. Önce şu önü yapalım. Şimdi burayı nasıl bağlıyoruz? Şuradan geçirdiniz arkadaşlar. Şöyle geçirdiniz. Tamam mı? Şöyle geçirdiniz. Şunu da içinden geçiriyorsunuz. Olay bitti. Bu kadar. Bunu da şöyle müsait bir yere. Bu kadar. Bunları ne yapıyoruz? Aynı mantık. Kıstırmalı tarafı aldık. Şunu içinden geçirmenize bile gerek yok aslında. Şöyle. Ya çadırcılar bilir bu şeyi, mantığı. Çadırlarda vardır. Bakın. Yani şuraya olur, şuraya olur, şuraya olur. En güzeli aslında şurası. Geçirdik. Diğeri nerede? Özellikle öğlen sıcağında denizde bulunanlar için kanoda kullanılabilecek bir ürün arkadaşlar bu. En son görünümümüz bu. <laughs> Böyle bir görünüm ortaya çıkıyor. Çok güzel, çok tatlı. Şöyle her yerinden göstereyim size. Sağdan, soldan. Bu arada içerisinden bak burada düşürmüşüm ben. İçerisinden şöyle bir broşür de çıkıyor. Nasıl yapıldığını gösteren ama buradan izleyip yapabilirsiniz. Ben gösterdim size. Artısı eksisi yok. Yani her şeyi bu. Tabii şöyle bir durum var. Şimdi aklınıza illaki gelecektir. Ben bu kamış yerlerini kullandım. O zaman kamışlarımı nereye koyacağım? Şöyle bir çözüm üretebilirsiniz. Yani ben öyle bir şey düşündüm. Farklı bir şey de yapabilirsiniz. Şimdi benim burada yerim var ama buranın üstünde gölgelik var. Yani malum. Şunu hatta biraz daha çekebiliriz. Evet. Burayı kullanabileceğimi zannetmiyorum. Çünkü buranın üstüne geliyor direkt. Ama şurada bir tane Biliyorsunuz göstermiştim. Şu var. Yani iki tane kamışla çıkılabilir. Bir tanesini şuraya koyarsınız. Şöyle. Bir tanesi burada kalır, bir tanesi de elinizde kalır. Elinizdekini buraya koyduğunuzda buradakini alırsınız ya da tam tersini yaparsınız. Hani arkaya depolama olarak bilmiyorum, ben bir sığdırmaya çalıştım. Çok sağlıklı olmadı, güvenemedim. Yani bence siz de güvenmeyin. Güneşliği takacaksanız bu şekilde bir çözüm bulabilirsiniz. Yanınıza iki tane alabilirsiniz kamış. Ama ben işte 3 tane 4 tane kamış alıyorum yanıma, gölgelik takmak istemiyorum derseniz de gölgenizi çıkartıp 2 tane kamışı buraya koyup bir tane kamışı buraya koyup bir tane kamışı buraya koyabilir. 4 taneye kadar kamış alabilirsiniz. Ya da özel yurt dışından mesela şimdi adını unuttum, bazı çanta firmaları var şu şekilde. Yanlarına böyle 6 taneye kadar, 3 bir tarafa 3 bir tarafa, hatta yan taraflarına da böyle 6, 7, 8 böyle abartı şeyler yapıyorlar. Onlardan getirtebilirsiniz, arkaya koyup kullanabilirsiniz. Peki bunu kurduk, ettik, her şeyi tamam. Yani buna göre sökülüşünü de yapacaksınız. En zahmetli kış işi zaten. Hani başta denize girerken bir heyecanlı oluyorsunuz. Kurulum falan çok güzel oluyor ama dönüş tabii biraz hem yorgunluk hem eve dönüş falan filan. Ama bu işin güzel tarafı denizde oluyorsunuz. Yani her güzel şeyin bir yorucu tarafı vardır. Değiyor mu diye sormayın bile. Kesinlikle değiyor. Bunun tartışması olmaz. Yorgunluğunuza değiyor. Ben bazen bitik durumda oluyorum akşam eve döndüğümde ama böyle o kadar mutlu, o kadar rahatlamış hissediyorsunuz ki yani bu konuyu tartışmam bile. Taşıma olayını göstereceğim. Benim arabam yukarıda, çıtaları var. İsterseniz arkadaşlar, şimdi bakın benim buradaki mera şöyle bir yer. Yani yolu görüyorsunuz, buraya araba inmez. Ben arabamın bagajına birazdan nasıl sığdığını göstereceğim. Bende Suzuki Vitara var. SUV. Mecburen tek parça indiremiyorum. Yani tek tek kanoyu ikiye ayırıyorum. Parçaları buraya getiriyorum. Burada kurulumu yapıp ben denizime giriyorum. Buradan tek parça olarak indirmem imkansız. Yani çok zor. Tekerim var. Tekerle de taşıyabilirim ama teker düz zeminde gitmesi gerekir. Yani burada bir sakatlık çıkar, olmaz. En mantıklı zaten bu işe, yani iki parçalı kanoya girmemin en sevindirici noktası bu. Böyle meralara bile gelip mesela av yapabiliyorum. Benim buraya tek parça kanoyu indirmem, çıkarmam ızdırap olur yani. Birazdan göstereceğim. İsterseniz sizin meranız böyle değilse, denize yakınsa ya da düz ama denize uzaksa tekerinizi takarsınız alta. Tekerimiz de var. Alta tekerinizi takarsınız. Arabanızda işte yukarısında indirir, tek parça olarak indirir. Tekeri altına koyar, kurulumunuzu yapar, çeke çeke götürür, denize girersiniz. Hiç problem yok.
Ama benim gibi böyle zorlu meralara gidenler, denize yakın ama zorlu böyle taş toprak olan dik yamaçlardan inenler benim gibi de yapabilir. Benimki iki parça arabama sığıyor ama her arabaya sığacak diye bir şey yok. Buna çok dikkat edin. Yanıltmayayım kimseyi. Her arabaya sığacak diye bir şey yok. Geçenlerde bir takipçim mesela mesaj attı. Böyle gıdımı gıdımına sığıyor, onda da zorlanıyorum falan filan dedi mesela. Çok da arabanızı zorlamayın. Benim en göstereceğim birazdan ama arka koltukları yatırıp ön koltukları da en öne ittirdiğim zaman hiçbir problem olmuyor. Her şeyi sığdırıyorum. Bir şeyi söylemeyi atladım. Kano size geldiğinde arkadaşlar burası birleşik olmuyor. Şu gördüğünüz dümen şurada oluyor. Bunu getiriyorsunuz. Şu kelebeği çıkartıyorsunuz. Daha sonra bu plastik parçayı geçiriyorsunuz. Şu cıvatanın, cıvata bu tarafta kalacak. Geçirdikten sonra iki tarafa da şöyle kelebeği sıkıştırıyorsunuz. Bu ikisini sıkıştırınca bu artık dönmeye hazır bir şekilde, yani denize iner hale geliyor. Onun dışında şu altında bir geçme demiri var. Bakın şöyle hafif çıkardım, görüyor musunuz bilmiyorum. Bunu böyle ittiriyorsunuz. İçine giriyor. Aynı şekilde dümen kolu da ayrık şekilde gelecek. Yapmanız gereken şu parça dışarıda oluyor. Bu parçayı buraya takıp vidasını sıkıyorsunuz, bu kadar. Yapacağınız başka hiçbir şey yok montajla alakalı. Her şey zaten hazır bir şekilde geliyor. Takacağınız şeyler bunlar. Şu an denizde mesela çalkantı var. Hafif dalga var. Kıyıda yok ama açık denizde var. Yani şöyle gösterirsem bilmiyorum anlaşılıyor mu? Çünkü televizyonda falan izlediğimde ben çok anlamıyorum. Muhtemelen siz de çok göremiyorsunuzdur ama hani full pedal yapıyorum. Hafif çırpıntılı denizde herhangi bir sorun teşkil etmiyor arkadaşlar. Dengesi iyi. Şimdi size çıkışı da göstereceğim. Yani tabii kano kullananlar biliyor ama bilmeyenlerin aklına soru işareti kalmasın. Eğer girerken girdiğiniz deniz dalgalı değilse yine aynı yerden çıkacaksanız, fakat aradan işte birkaç saat geçmiştir. Deniz hareketlenmiştir, kıyıda dalga çıkmıştır. Ne yapacaksınız? Ben şöyle yapıyorum. Arada küçük dalgalar oluyor. Onları yakalıyorum. YouTube'da bu kanoyla yaptığım ilk iki avda bunu görebilirsiniz. Giderken ya da çıkarken küçük dalga kovalıyorum. İlla ki denk geliyor arkadaşlar. Sıkıntıyı yaşamadım ama siz tedbirinizi alın. Benim gibi bu şekilde su geçirmez bir, yani su geçiriyor da çabuk kuruyor, su tutmuyor vesaire. Ben bunu Decathlon'dan almıştım.
Ayağımdaki çizme yaklaşık diz kapağıma kadar geliyor bu. O yüzden rahat bir şekilde girebiliyorum. Girerken ve çıkarken mutlaka ama mutlaka arkadaşlar çantalarınızı, bakın benim şöyle bir çantam var. Şu ipleri kullanın. Mutlaka ama mutlaka bağlayın. Yani şöyle şunları geçirin, bağlayın derken ya bunlar gitti mi? İçerisinde artık telefonunuz mu var bilmiyorum. Veya başka bir şey mi koydunuz? Evet, şu şekilde bağlı kalsın ki düşmesin. Ben Windy kullanıyorum. Windy'den saatlere göre rüzgar durumunu, dalga durumunu, yağmur vesaire hava durumunu kontrol edebilirsiniz. Edebilirsiniz değil, mutlaka edin. Daha önce kanoyla çıkmayanlar, sizler için söylüyorum bunu. Havanın ne yapacağı hiç belli olmaz. Denizin şakası yok. Tedbirinizi alın arkadaşlar. Evet, hızlı bir şekilde kıyıya doğru pedallayacağım. Son olarak arabaya nasıl koyduğumu göstereyim. Şimdi aşağıda da bahsetmiştim. Benim tepe çıtalarım var ama benim mera, en azından buradaki mera şu şekilde olduğu için bakın buradan tek parça indirmem çok zor. Çizerim, düşürürüm. Bakın kumsal çok yakın ama mecbur iki parça götürüyorum. Dediğim gibi bende Suzuki Vitara var. Şöyle iki tanesini üst üste koyduğum zaman rahatlıkla kapatabiliyorum. Yani şöyle sağından solundan her yerinden göstereyim size. Biraz daha şurayı itiyorum tabi. Orası dışarıda kalmış. Bu şekilde hiçbir problem yaşamıyorum ben. Dediğim gibi Suzuki Vitara ebatlarında bir arabada rahat bir şekilde arka koltukları yatırarak, ön koltukları da en ileri konuma alarak sığdırabilirsiniz. Yok benim meram çok kolay, gidişim kolay, tekerim de var, sahil uzun da olsa taşırım diyorsanız hiç böyle bir şeye gerek yok. Yani yapmayabilirsiniz bunu. Çok kolay bir şekilde aracın üzerine koyup iple bağlayıp daha sonra merada indirip arabanın içerisinde yer kazanırsınız. Arabanız kirlenmez. Bakın mesela burada kumlar falan birikiyor. Tabii bunu her av sonrası temizliyorum. Tabii eve gittiğinizde kanonuzu yıkayacaksınız temiz suyla. Bol temiz suyla yıkamak gerekiyor. Yani şunlar en nihayetinde paslanmaz ama yine de uzun vadede zarar verecektir temiz suyla yıkamazsanız diye düşünüyorum. Benim avlara gidişim gelişim bu şekilde arkadaşlar. Yani böyle manzarası güzel, kimsenin olmadığı, şöyle şu manzaraya bakın. Kimsenin olmadığı, izbe, balığın olabileceği, kimsenin avlanmadığı ya da nadiren kıyıdan belki buraya geliyorlar. İşte sokar avlamaya, kefal avlamaya vesaire kıyıdan avlamaya geliyorlar buraya bazen. Ama açıklarda ben şu ana kadar çok açıklarda görüyorum. Orada da geride falan bakıyorlar. Oralara da gideceğiz.
Benim avlandığım yerler buralar. Siz de böyle kanonuzu alıp, modüler kanonuzu alıp böyle cennet gibi yerlere gidip av yapabilirsiniz. Burada mevzu zaten pedal yapmak, av yapmak, manzara görmek, ruhu dinlendirmek. Çok keyifli bir iş. Umarım siz de böyle bir keyfe ulaşırsınız. Hepinizin bir kanosu olur. Balıkçılık da çok ayrı bir şey bu kano olayı. Gerçekten çok büyük bir keyif. Elimden geldiğince her şeyini anlatmaya çalıştım. Unuttuğum bir şey olduysa eğer arkadaşlar yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben herkese tek tek cevap veriyorum. Aklınızda bir soru işareti ya da söylemeyi unuttuğum bir şey varsa lütfen yorumlara yazın. Video ile ilgili fikirleriniz, düşünceleriniz ne olursa olsun yorumlarınızı bekliyorum. Beğenirseniz de takip ederseniz de çok sevinirim. Beni desteklemiş olursunuz. Diğer bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.